Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yeni bir oyuna başlıyoruz. Bir balıkçılık oyunu arkadaşlar. Bu arada oyunun girişi gerçekten etkileyici. Bakalım neler yapacağız, neler edeceğiz. Sizlerle beraber oyunu keşfedeceğiz arkadaşlar. Dil Türkçe, güzel. Hiç kurcalamadan hemen şöyle bir girelim. Zorluk seviyenizi seçin. Diğer zorluk seviyesini kontrol etmek için ayarlayın falan diyor. Arkadaşlar gerçekçi diyelim. Bir balıkçının adı ne olur? Tabii ki de Simülasyon Games olur. Evet. Eğitimler var diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar ayarlardan şu müziği bir kısmam lazım. Hatta kapatmam lazım, yani müzikle işimiz yok. Sizlere sesimi daha iyi aktarmam için. Bu arada oyunun Türkçe olması bizim için büyük bir avantaj oldu. Öncelikle şu dalyanlar bölümüne, daha sonra turnuva, envanter, yetenek, arkadaşlar, ansiklopedi, sıralama, ödül odası, dalyan düzenleyici, seçenekler ve yardım bölümlerine tek tek bakacağız arkadaşlar. İsmimiz Simülasyon Games. Buradan oyundan çıkıyoruz ve 150 dolar paramız var. Arkadaşlar oyuna gerçekten ben de sizin gibi şu anda yabancıyım. Belki siz benden daha çok biliyorsunuzdur. Ama beraber çözeceğiz inşallah. Oyun zaten Türkçe. Ne diyor? Burada bir göl varmış. Neredeyse 11.500 fit yüksekliğinde. Oo, bu göl bayağı yüksekmiş. Arkadaşlar Hindistan'da yaban hayatında bulunan mükemmel bir yüksek dağ gölüdür. Galiba yüksek bir dağın içerisinde bulunan bir gölmüş. Rocky Dağları'nın gökdelenleri gibi ikonik dağlarla çevriliymiş çevresi. Sinek balıkçılığı veya başka bir yöntemle de balık tutuyor olsanız burada bir balığı vurma ihtimali oldukça yüksektir diyor. Şimdi en sevdiğiniz olta ve makaranızı alın. Yola çıkın diyor. Balık türleri var arkadaşlar. Bu arada ben gerçekte balıktan da çok anlamam açıkçası ama bu oyun biraz ilgimi çekti arkadaşlar. Sizlerle hemen buluşturmak istedim. Oyunu yükledim. Burada balık türleri yazıyor arkadaşlar. Balıkla ilgili olanlar bu balıkları bilecektir. Bakın seviye 2'de arkadaşlar Böyle bir zorluk oluyor. Sonra Paul Gölü'ne geçiyor seviye 3'te. Aziz Zino Gölleri varmış. Baykal Gölü. Bu arada burası çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar burada turna falan da var. Hani bildiğimiz bir balık çıktı. Biraz sevinelim. Çipura var. Sazan var. Bu arada sazandan biraz anlarım. Çünkü arkadaşlar bizim köyde aynalı sazan diye bir balık var. Bizim barajımızda çıkıyor. Kırşehir'de. Onun dışında arkadaşlar yine burada çeşitli görevler, metresi falan filan. Bu arada ilginç bir noktaymış burası. Burada bir havza var. Sanki arkadaşlar buradan timsah çıkacakmış gibi. Bura biraz daha tehlikeli duruyor. Böyle ilginç. Bu arada oyunun grafikleri, yani şu an tam görmedik grafikleri ama gerçekten arkadaşlar çok efsane duruyor. Şöyle baktığımızda Türkçe olması bizim için büyük bir avantaj. Ve devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten bayağı da bir şey var. Yani şöyle baktığımızda kaç seviye var? Yani 10 seviye falan var. Tayland, Japonya'ya kadar, Amazonlara kadar gidiyoruz. Neyse. Burada ne varmış? Biz yerel diyelim arkadaşlar. Bir de şu bölüme bir bakalım hemen. Dalyanlar bölümünden bura çıktı. Turnuvalar var. Oyun arkadaşlar multiplayer oynanabiliyor bu arada. İlginç bir şekilde. Burada bir eğitimler var. Oltalardan bahsetmiş. Tabii ki balıkçılıkla ilgilenenler bu oyunu çok rahat oynayabilecektir. Bakın bizim elimizde bunlar var. Sanki bir Gladiatus oyunu gibi arkadaşlar. Malzemeleri göstermiş. Ve olmayanlarımız da var. Bizde ne var? Şöyle bakarsak arkadaşlar makaramız var. İşte iğnemiz var. Yapay yem var. Olta var. Bakın buralara da doldurabiliyoruz. Yedekleme yapabiliyoruz. Burada oltalar var. Arkadaşlar yemler var. Sinekler var. Bunlara sinek deniyor bu arada. Buradan da satın alabiliyoruz. Misinalar. Biz köyde bunları kullanıyorduk arkadaşlar barajda. Onun dışında başka neler var? Burası profil galiba, değil mi? Evet, yetenekler. Profil bölümü arkadaşlar. Burada kendimizi geliştiriyoruz. Burası arkadaşlar bölümü. Bakın arkadaşlar burada da balıkları gösteriyor. Şöyle bir bakalım. Bu balık gökkuşağı alabalığıymış. Alabalık arkadaşlar ama farklı bir tür. Vahşi bir alabalık. Boğa alabalığı. Bu neymiş? Kaynak alabalığı. Bunlar hep alabalık galiba.
Kedi balığı var arkadaşlar. Bildiğimiz bir balık. Bakın buradan öncelikle mesela Japon hayvanlarına bakıyoruz. Japon yılan balığı, dev sazan, koi sazanı gibi buradan balıkları seçebiliyoruz. Veya arkadaşlar mesela Tayland, yani bize en yakın nere olabilir? Bilmiyorum, bize en yakın. Amazonlara bakalım. Belki bakın arkadaşlar, elektrikli yılan balığı. Şöyle detaylı bakabiliyoruz. Oo. Oyun çok güzel arkadaşlar. Gerçekten şu an menüden bile oyunun güzel bir oyun olduğunu fark ettim. Ve evet, en dikkat çeken balık pirana. Bir de köpek balığı var mı ona bakacağım. Of, bu nedir? Köpek balığı var mı acaba? Onu çok merak ettim. Bir de bir ona bakalım. Bu arada timsah balığı var arkadaşlar. Nerede olabilir? Ultimate'de olabilir mi? Şöyle bakalım. Çok ilginç balıklar var arkadaşlar. Kılıç balığı var. Oo. Bence buradan bir köpek balığı çıkmalıydı. Belki de vardır arkadaşlar. Şu an tam bilmiyorum ama şöyle hepsine bir bakalım bir kısa kısa. Yelken balığı var. Yani çok ilginç balıklar var. Oyun gerçekten ilginç bir oyun arkadaşlar. Ve biz de birazdan detaylı bir bakacağız. Ve oyunu beğenirsek güzel beğeniler, güzel yorumlar gelirse oyunla ilgili biz de ne yapacağız? Tabii ki oyuna devam edeceğiz. Bu arada bu köpek balığına benziyor arkadaşlar. İlginç balık. Neyse, devam ediyoruz. Ödül odası diye bir bölüm var. Bizi böyle bir yere... Oo, bu neymiş böyle ya? WASD ile ilerliyorum bu arada. Bir dakika, ok tuşlarına basacağım. Yok. WASD doğruymuş. Shift ile koşuyor. Arkadaşlar burası ödül odasıymış. Ama oyunun grafikleri böyle ise gerçekten balıkçılık bölümünde çok efsanevi şeyler bekliyorum. Beklentilerim yüksek. Buradan bir çıkalım şimdilik. Arkadaşlar heyecanlandım gerçekten. Merakla bekliyoruz. Dalyan düzenleyici diye bir şey var. Bir de ona bakalım. Bu neymiş? Ağaçlar, bitkiler, kayalar, eşyalar, araziler. Bunları ayarlayabiliyormuşuz. Bunlar arkadaşlar oynadıkça biraz keşfedeceğiz gibi duruyor bence. İlginç ilginç şeyler var gerçekten.
Bir de ayarlar var arkadaşlar. Ayarlar zaten Türkçe. Hani oynadınız. <clears throat> Diyelim ki ekranınız yarım ekran. Buradan düzeltin. Su yansıması istemiyorsunuz. Bunu basit alın, kapatın. Su bozulması istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? İşte oltanız gergin mi? Parlaklık nasıl? Eğitim istiyor musunuz? Hepsini ya da tuş ayarlarınızı. Bakın arkadaşlar tuşlar yazıyor. Ha, bu arada bunları şöyle bir kısa kısa bir okuyalım. Mouse'la bu arada tutuyormuşuz. Q ile sıfırlıyormuşuz. Tekneye biniyormuşuz B ile ve R ile. Bunları arkadaşlar oyun içinde keşfedeceğiz. Artık yavaş yavaş oyuna bir geçelim. Ultimate Fishing Simulator oyunu başlıyor arkadaşlar. Beklentimizin yüksek olduğu bir oyun. Yani böyle bilmediğim oyunlardan 10 tane oyundan 5'i ya da 3'ü belki iyi çıkıyor. Ama bu oyundan beklentim yüksek. Oo, iyi başladık arkadaşlar. Gerçekten iyi başladık. Şimdi diyor ki oltayı diyor mouse'la oynatabilirsin. L ile diyor feneri açabilirsin. Bakın arkadaşlar. Z ile diyor yakınlaşabilirsin. Böyle balığı daha yakın görebiliyoruz. Galiba dürbün gibi bir şey arkadaşlar. 1, 2, 3 envanter diyor. Bizde şu an bunlar olmadığı için bize sadece 1 var. CTRL arkadaşlar saati değiştirir diyor. F3 duraklat, F9 oyuncuyu sıfırla, F5 hata bildir. Q'da şu menüyü gizle gibi bir şeymiş. Şimdi arkadaşlar bir deneyelim bakalım, bir şeyler yapalım. Yani hiç bilgimiz yok oyunla ilgili ama bakalım. Şimdi bunu şöyle bir salladım arkadaşlar. Bu arada bunu sol klikle mouse'la yaptım. Aa, yağmur yağıyor. Şimdi ne kadar duracak acaba onu da bilmiyoruz. Hemen aşağı tarafta arkadaşlar yükseklikle ilgili bilgiler de var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çekelim mi? Hadi bir çekelim ya. Büyük ihtimalle boş gelecek ama merak ettim hani ne olacak. Bir de yosun geliyormuş. Evet. Boş geldi arkadaşlar. Beklentimiz de buydu zaten. Şöyle bir ilerleyelim. Bir açı değiştirelim. Bu arada mantarlar falan var. Bir de sağ klikle şöyle bir sallayalım, ne olacak? Ha, o zaman da yakınlara atıyor arkadaşlar. Şöyle yakınlara atıyor. Ve hemen çekebiliyormuşuz. Bu arada biz bunu şöyle bir çekmemiz lazım.
Şimdi arkadaşlar şöyle daha sığ bir noktadan suya girebiliyor muyuz bu arada? Belli bir noktaya kadar girebiliyormuşuz. Sanki şuradan balık çıkar gibi geldi bana arkadaşlar. Bu arada shift tuşuyla koşuyoruz. Ya burası tam balık noktası yani. Bu kadar kuş varsa balık vardır burada. Şöyle bir en son noktadan attım arkadaşlar. İnşallah balık gelir. Bu arada ters tıklayınca hemen çekiyorum, bir onu deneyeceğim. Şöyle bir şey yapıyor. Ha, bu galiba yüksekliğini değiştiriyor. Bir daha bir çekelim bakalım ne olacak. Ne tarafta acaba şu anda? Arkadaşlar bir de balina tutuyormuşum. Böyle bir nehirde. Tabii ki de işin şakası ama. Evet, gene boş geldi. Bu arada arkadaşlar ucunda da bir şey var bunun ya. Dikkat ettiniz mi? Sinek mi koymuşlar? Sinek koymuşlar galiba. Balıkları kandırmak için. Bakın buraya bağlayabilirdik misinamız olsaydı. Şuradan atacağım arkadaşlar. Buradan da gelmezse hiçbir yerden gelmez bu balık. Hoppa. Evet arkadaşlar şu bölgeye doğru attım. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Belki gelir. Bir ihtimal. Birazcık bekleyelim. Şu an saat 7.08. Hava yağmurlu. 15 derece bir hava var. 15 santigrat. Ve balık bekliyoruz. Acaba balık geldiği zaman olta mı sallanacak? Aşağıda bir derece falan mı çıkacak? Hani biz direkt çekiyoruz ama öyle balık gelmez ki. Biraz beklememiz lazım. Sanki bir hareket ediyor gibi geldi bana. Balık kaçmış. Evet, bir hareket vardı arkadaşlar. Sanki biraz çözdüm ben bu işi. Şimdi bir daha atıyorum. Tamam mı? Şimdi bir hareket olduğu zaman ilk başta ters tıklayacağım. Şöyle bir yapalım, bir hareket yapalım. Bir bakalım ne olacak. Oynadığı an hemen hareket ettireceğim. Az önce balık kaçtı diye bir uyarı geldi. Şu an bekliyoruz.
Heyecanla. Evet, bir hareket oldu arkadaşlar. Şu an çekmeyi deniyorum. Arkadaşlar balığı gördüm. Gerçekten gördüm. Siz de görmüşsünüzdür. Hatta videoyu biraz geri alın. Şurada balık vardı. Ve ben balığı kaçırdım maalesef. Yani nasıl yaptık bilmiyorum ama zor iş ya. Arkadaşlar bu arada bakın şurada bir derece gördüm. Galiba hemen sarmak için. Şimdi ben bunu 100'e alacağım ve tekrardan deneyeceğim. İnşallah başarabiliriz. Bir hareket olduğunda hemen çekeceğim. Balık sineği yememiş. Allah'tan sinek duruyor. Şimdi hareketi bekliyoruz. İpe odaklanın arkadaşlar. Evet, bir hareket oldu. Hemen çekiyoruz. Gerginlik yüzünden misina koptu diyor. Of ya. Peki bu şekilde iş yapar mı tekrardan? Bir daha bir deneyelim mi? Şunu 67'ye alalım bir de arkadaşlar. Galiba biraz fazla geldi. Ama şu an bulunduğumuz noktada balık var. Yani onu kesinlikle net bir şekilde söyleyebilirim. Şöyle yakınlaşacağım artık. Bu arada arkadaşlar misina koptu diyor ya, inşallah bir sıkıntı yoktur. Hadi balık ya, sen de gel artık. Aşağıdaki derece misinanın derecesiymiş arkadaşlar bu arada. Onu da çözdük. Evet, balığı gördüm. Hadi oğlum kopmadan bir gel ya. Arkadaşlar bunu bilmiyorum nasıl ayarlayacağız ama yavaş yapınca balık gidiyor. Hızlı yapınca misina kopuyor. Bir daha bir deniyoruz. Çok uzağa atmayacağım bu sefer. Uzağa atınca sıkıntı oluyor. Şunu 33'e çekelim. Bir de şöyle bir hareket yapalım. Değişik hareketler yapalım. The Hunter oynuyoruz arkadaşlar. The Hunter'da av yapabiliyoruz. Ama şurada ufacık balığı tutamıyoruz. Çok ilginç.
Bir daha bir çekelim. Ya bu arada çok geç çekiyoruz arkadaşlar. Bunun bir hızı olması lazım ya. Bence balık ondan kaçıyor. Ama bunu çözeceğiz arkadaşlar. Bir türlü çözeceğiz. Bir daha sallıyoruz. Yani nasıl yapabiliriz? Çift bassam. He. Çift basınca sanki biraz daha etkili çekiyor gibi geldi bana. Arkadaşlar çift basalım bundan sonra. Bunu bu şekilde bir sallayalım. Şöyle bir bakalım bir. Şuraya bir atalım. Çok uzatmayalım bu sefer. Çok yakına attım. Rahat alabilmek için. İnşallah yaparız. Şöyle yakından bakacağım. Bu arada kötü bir noktaya attık arkadaşlar. Yani balık inşallah gelir. Bu arada şu an olta hiç oynamıyor. Balıklar yağmurdan aşağı mı kaçtı, ne yaptı? Evet, bir hareket var arkadaşlar. İnşallah kopmaz. Of, gene koptu ya. Tam balık gelecek, kopuyor arkadaşlar. İşte seviye atlamamız lazım. İyi bir oltamızın olması lazım. Eldeki balık kaçıyor. Arkadaşlar bu sefer çok yakın atacağım artık. Şuraya atacağım çünkü kopup duruyor. Şunu da yüzü alacağım. Evet. Bekliyoruz. Ama gerçekten zor. Yani büyük bir balık olsa ne yapacağız bilmiyorum. Bir daha bekleyelim bakalım. Işık bir işe yaramıyor şu anda.
Belki yakından tutabiliriz arkadaşlar. Şu an bir hareket var gibi geliyor. Evet, bir hareket var. Kopma, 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 sakın kopma. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Şimdi ben bu gariban ilk defa geldi diye bunu salıyorum arkadaşlar. Hadi yoluna git dedik, gönderdik. Ama bir dahakine affetmem, yerim yani. Oltamı alayım. Evet arkadaşlar, ilk balığımızı tuttuk. Bu arada renkli bir balık tuttuk. Recep İvedik'in filmindeki gibi zehirli olabilir, saldık. Ama mutluyum. Şimdi videoyu burada kapatıyoruz. Ben biraz gölde yüzeceğim. Kendinize iyi bakın. İkinci videomuzda, ikinci serimizde görüşmek üzere.